Arkadaşlar, yeni çektiğimiz dairenin elektriği ve tesisatı size tarif edeceğim. Bu evde normal su şebekesi olmadığı için biz su test pompasını getirdik. Yani tesisatımızı test ederek bakacağız kaçak var mı yok mu. Şu an test etmezsek yarın öbürsü gün duvarcılar, fayansçılar ve mobilyacılar boruları patlatırlar. Ev sahibi diyecek ki sizin boruları patlak diye, biz onun için test yaptık. Yani herhangi bizde bir hata olmadığından dolayı yani ev sahibine göstereceğiz. Gördüğünüz gibi pompayı basıyoruz bu şekil. 10 bara kadar basıyoruz. 10 bardan sonra bakacağız ki eğer ibremiz düşerse demek ki kaçak var demektir. Şu an ibremiz zaten düşmüyor. Herhangi bir kaçak yok. Evet, kalın sağlıcakla.